Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Bugün Jeoloji Mühendisleri Ordu İl Temsilcisi Yekta Yüksel'i ağırlayacağız programımızda. Bölgemizde yaşanan depremleri ve meydana gelen heyelanları konuşacağız efendim. Hemen konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz çok şükür. <clears throat> Tabii daha çok böyle afetlerin konuşulduğu bir dönemi yaşıyoruz aslında. Tabii Ordu'yu konuşacağız. Ordu'nun depremselliğini, riskin ne boyutta olduğunu, e, heyelanları soracağız size son dönemde çünkü daha çok heyelanlar gündeme geldi bölgede. Zaten bir heyelan şehriyiz. Normalde de çok olurdu ama karların erimesi, e, toprağın suya doymasıyla beraber çok sayıda heyelanı yaşadık. E, bazıları ufak çaplıydı, bazıları çok büyük çapta, çok ciddi hasarların meydana geldiği heyelanları yaşadık. Soracağım ama öncesinde hafta sonu Malatya'da meydana gelen depremleri konuşalım ilk olarak. E, tabii beş nokta iki şiddetinde e, Pütürge'de e, bir e, deprem meydana geldi ama sonrasında artçı e, depremler de yaşandı. Bu deprem bize neyi gösteriyor? O bölgede e, daha büyük bir deprem meydana gelebilir mi?
Bunu söylemek için Türkiye'nin genel jeolojisi ve depremselliğinden başlamak gerekiyor.
Evet.
Şimdi Pütürge'de daha önce ne zaman meydana gelmiş? sekiz Eylül iki bin yirmide dört nokta altı ve dört nokta iki şiddetindeki deprem meydana gelmiş. Sonra on iki Kasım iki bin yirmi birde yine bir deprem meydana gelmiş. Ve şimdi işte cumartesi günü meydana geldi. Yani Türkiye'nin depremselliğinden <clears throat> ayrı düşünmek biraz e, zor bir durum. E, ne diyeyim, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki deprem, deprem hattının, şimdi şu an deprem hattı aklıma gelmiyor.
Evet.
Daha önce kırılmış olan e, on iki Kasım iki bin yirmi birde ve kırılmış olan fayın, fayın devamı. Yine aynı yerde fayın devamı.
Hı hı.
Yani Anadolu Yarımadası hareketli bir kalkan olduğu için ve Ege'ye doğru, batıya doğru ağır ağır sürüklendiği için bu hareketin devamında Türkiye'nin değişik yerlerinde depremler meydana gelebilir. Yani bu anormal bir durum değil.
Yani beklenen bir durumdu zaten.
Tabii ki beklenen bir durum. Yani Türkiye'nin her tarafında bekleyebilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim şimdi. Ee, Anadolu Yarımadası'nın Ege doğruya, Ege Denizi'ne, e, Ege bölgesine hareket etmesi yılda bir santim karaların denize gömülmesi demek. Bu, de, bu hareket devam ediyor.
Bunun yanında Toroslar dört yılda bir santim yükseliyor.
Evet.
İtim olayından dolayı. Bu itim olayından dolayı efendim e, Artvin Rize yöresinde ulusal nirengi hatlarında sapma var. E, bir kısmı kuzeydoğuya doğru, diğer kısmı da kuzeybatıya doğru bu itim olayının ayrılma, bir sanki bir ayrılma var gibi. Yani yaşadığımız deprem olayı aslında çok normal, beklenen bir durum.
Türkiye zaten evet bir deprem ülkesi.
Yani anormal bir durum değil. Ha, biz yeterince hazırlıklı mıyız? Binalarımızı e, depreme karşı ne kadar dayanıklı yapıyoruz ya da yapı stoklarımızı bina, e, depreme karşı ne kadar dayanıklı yapıyoruz? Bunları sorgulamak lazım.
Evet, bunları konuşacağız Yekta Bey ama şimdi bakıldığında e, <clears throat> Doğu Anadolu fay hattı mı yoksa e, böyle İç Anadolu mu, Ege mi, e, ne taraf daha riskli görünüyor şu anda? Yakında, yakın zamanda büyük bir deprem bekleniyor mu diye soralım.
Şimdi bundan e, kaç yıl önce, otuz yıl önce diyeyim, hiç deprem olmayan, deprem riski olmayan bir bölge olarak Konya bölgesi gösterilirdi. Belki sizin yaşınız buna müsaittir değildir, bilmiyorum da. Ama şimdi şu anda e, Konya'da geçmiş yıllarda, geçmiş iki üç yıl içinde iki üç defa dere bucak, işte Konya e, iç havzasında birkaç yerde deprem meydana geldi. Hiç deprem olmayan yer Konya.
Evet.
Ve beşinci deprem riski açısından beşinci bölgede denilen Konya burası.
Evet, herkes şaşırdı.
Yani Türkiye'nin hiçbir tarafında deprem olmaz diye bir şey beklemeyin.
Evet.
Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü tamamen e, Anadolu Yarımadası bir hareket halinde. O yüzden Türkiye'nin her tarafında deprem bekleyebilirsiniz.
Evet. Şimdi Malatya'dan geçen fay hattıyla aslında e, Kuzey Anadolu fay hattı, e, Ordu'dan da yine Ordu sınırlarından da geçen fay hattı aslında birbirine çok yakın ve e, ilişkili diyebilir miyiz? Mesela bölgeyi de etkiler mi bu durum?
Kuz, e, Kuzey Anadolu fay hattında değil. Şimdi oradaki meydana gelen deprem, o Güneydoğu Anadolu fay hattında meydana gelen deprem fay hattı şimdi aklıma gelmiyor oradaki de fay hattı.
Evet. Evet. Evet.
O fay hattı üzerinde, yani bizim Kuzey Anadolu'da değil. Ama dünyanın en aktif fay hatlarından bir tanesi dünya literatürüne geçmiş Kuzey Anadolu fay hattımız var. Orada da buraya yakın. Yani biraz önceki söylediğimle doğru orantı, yani e, on, on, söylediklerimi örtüşür bir şekilde belirtmem gerekir. E, Kuzey Anadolu fay hattında da bir deprem meydana gelebilir. Türkiye'nin başka işte Kayseri, İç Anadolu'da Kayseri Yahyalı fayı üzerinde de meydana gelebilir. Ege bölgesindeki diğer fay hatlarında da meydana gelebilir. Kuzey Anadolu toplu olarak, pardon, Anadolu Yarımadası toplu olarak hareket ettiği için yani bu depremleri Kuzey Anadolu fay hattında da bekleyebilirsiniz, diğer fay hatlarında da bekleyebilirsiniz. Güneydoğu Anadolu fay hattında da bekleyebilirsiniz. Efendim Hatay, İskenderun yöresindeki Hatay fay hatlarında da bekleyebilirsiniz.
Evet. Her yerde yaşanabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Ordu'dan da zaten fay hattı geçtiği için Ordu'da aslında bir deprem şehri diyebiliriz. Yani depremin meydana gelmesinin e, ihtimalinin olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Tabii bazı ilçelerimiz daha yakın fay hattına mesela. Bu ilçeleri sayabilir miyiz?
En çok.
Kuzey Anadolu fay hattına yakın olan ilçelerimiz yukarıdan Mesudiye, Aybastı, Gölköy, Gürgentepe, Korgan, Kumru, bir kısımda Akkuş ve Kabadüz'de sayabilirsiniz. Bunlar bunlar Kuzey Anadolu birinci derecede mesela Mesudiye, e, Gölköy, Aybastı, onlar birinci derecede deprem bölgesinde olan ilçelerimiz. Diğer ilçelerimiz aşağıya doğru gelecek ikinci derece. İşte Ulubey, Gürgentepe'nin bir kısmında, işte Kabadüz falan ikinci derecede deprem bölgesinde kal kalıyor. Ee, daha şey yapma, Korgan ve Kumru yine ikinci derecede deprem bölgesinde. Aybastı birinci derecede. Ee, diğer il şehir merkezlerimiz işte sahil şeridimizde e, üçüncü derecede olarak nitelendiriliyor. Ama burada ama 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 burada bir yanılgı var.
Evet, ama sahil şeridinde, evet şimdi sahil şeridinde soracaktım. <clears throat> Altınordu mesela. Şimdi yapılaşmaya bakıldığında, e, binalara baktığınızda yani ufak bir sarsıntı bile bazen <clears throat> etkileyebilir gibi daha önce açıklamalarda bulunmuştunuz. Olası bir depremde Altınordu, Fatsa, Ünye gibi e, sahil bandındaki ilçelerimizde durum nasıl olur?
Gülyalı'yı e, buna dahil etmiyorum. Daha doğrusu Gülyalı'nın yerleşim zemini, yerleştiği zemin şey e, yani Altınordu veyahut da Fatsa, Ünye gibi e, veyahut da Perşembe'nin bir kısmı gibi e, tamamen dolgu zemin üzerinde değil. Buna Gülyalı'yı buradan e, şey olarak ha, ha, kolay.
Gülyan'ın içi rahat olsun. <laughs>
Gülyalı'nın işi daha kolay ama dolgu zemine, dolgu zemin üzerinde yapılaşma, yapılaşma olan yerleşim merkezlerinde hem Karadeniz'deki Karadeniz'in içinde on kilometre açındaki sahile paralel dikey ve fay, dikey ve yatay fay hatlarının varlığı artı Ordu şehir merkezinin Kuzey Anadolu fay hattına artı eksi doksan kilometre kuş uçumu doksan kilometre mesafede olması oradaki e, dolgu zemin üzerindeki yapılaşmaları fevkalade etkileyecektir. Yani bunu bu şekilde ifade etmemde e, şey yok, e, abartı yok.
Evet, özellikle de bazı mahallelerin böyle toprak yani e, çekilebileceğini söylemiştiniz mesela. E, bunu da konuşalım biraz.
Nasıl, nasıl demiştim?
E, sahil bandında bazı mahalleler özellikle de risk altında demiştiniz. Mesela Bahçeli Evler, işte Akyazı, Durugöl gibi bizim de içinde bulunduğumuz bu mahallelerde durum nasıl olur?
Evet, doğru. Tabii ki. Hem hem de dem, hem depremsellik açısından risk risk e, olarak bu riski var. Hem de muhtemel, çok muhtemel görmüyorlar ama e, yani Karadeniz'den kaynaklı bir faydan ve muhtemelen e, tsunami olabilir düşüncesiyle çok e, aman aman bir şey vermiyorlar. Ama olmayacaktan bir kaydımız yok. Eğer bir tsunami meydana gelirse, yani şimdi dört beş metre boyunda bir yüksek dalgaların belki mesafe yakın olabilecek ama dört beş metre yüksekliğindeki bir dalgaların orada şehir merkezine geldiğini düşünün.
Evet.
Yani şehir merkezi su altına, su baskınına uğrar.
Çok korkunç. Evet.
İşte e, İzmir'deki Siv, neydi? Sivrihisar diyeceğim, bir ismi aklıma gelmiyor. Seferihisar. Seferihisar'ı su basması gibi. Ha, belki ne bileyim bir Japonya'daki gibi tsunami, Japonya'daki bir tsunami meydana gelmedi ama bir su baskını yaşandı şehir içinde.
Evet, denizde de e, sadece karasal açıdan düşünmemek lazım.
Evet. Denizde de yükseldi. Evet.
E, denizde de, Karadeniz'de de bir fay hattının olduğu söyleniyor. Hatta ufak çaplı e, Ordu açıklarında da, Perşembe açıklarında da bir depremin Perşembe ile Ünye arasında evet olmuştu mesela.
Perşembe Ünye arasında, iki bin yirmide Perşembe Ünye arasında.
Demek ki Karadeniz'de de bir deprem meydana gelebilir.
Şimdi bin yıldan beri deprem üretmediği söyleniyor. Ama bunlar detaylı araştırılmış fay hatları değil. Ee, şimdi bu bilgileri Türkiye Petrolü Anonim Ortaklığı'ndan alıyoruz ama resmi literatüre de geçmedi. Çünkü Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı bunları paylaşmıyor.
Hı hı.
Paylaşmadıysa literatüre geçmemiş oluyor araştırma şey olarak. Ha, belki M T A'nın kendi çalışmaları bir şey olabilirse, böyle bir çalışma o zaman literatüre geçer. Ne zaman deprem ürettiği veya deprem potansiyelinin ne olduğu hakkında daha net bilgi verilir.
Evet.
Ama ne üretmeyeceği ne de üreteceği hakkında kimse böyle bir şey söyleyemez.
Evet. Şimdi karaya baktığımızda da mesela Ordu'da kaç yıldır böyle hani yakın zamanda tabii böyle yıkıcı bir deprem yaşanmadı. Böyle çok şiddetli bir deprem yaşamadık ama.
bin dokuz yüz otuz dokuz depreminde Ordu'da yıkıcı bir deprem olmuş ama o zamanki yapı stoklarıyla günümüzdeki yapı stokları karşılaştırılamaz. Yani o zaman şarttan bin dokuz yüz otuzdaki yapı, yapıları nasıl değerlendirirsiniz? Yani ahşap, karger, e, çimentosu, tuğlası, e, demiri olmayan binalar. Köyleri de dahil olmak üzere, köyleri falan da e, o, o deprem orada yıkıcı olmuş. Ama o zaman otuz dokuz deprem herhalde, e, şimdi hatırlamıyorum da şeysini, şiddetini yine yedinin üzerinde bir deprem olarak değerlendiriliyor.
Hı hı. Yani bu e, o zamanlar olduysa Ordu'da yine yaşanabilir. Allah korusun tabii, inşallah olmaz ama.
Ya bakın Elazığ nerede? En son Elazığ Sivrice, en çok hissettiğimiz Elazığ Sivrice depremi olmuştu. Orada şehir merkezindeydik. iki bin yirmi yılının başlarıydı. Ocak, Ocak ayları falan da galiba.
Hı hı.
Sonra o depremde Ordu'da fevkalade hissettik biz bunu. Ya en şeyini söyleyeyim, bin dokuz yüz doksan iki Erzincan depremini de orada hissettik.
Evet.
Ben, ben o zaman tarihte orada değildim ama orada hissedildiğini biliyorum. Çok iyi biliyorum. Arkadaşlarım söylediler. Yani şimdi Erzincan'a, Erzincan Sivrice'ye biz e, kuş uçumu olarak, kuş uçumu olarak iki yüz elli kilometre falan mesafedeyiz. Şey, Elazığ Sivrice'ye pardon. iki yüz elli kilometre mesafede olan bir deprem orada şehir merkezinde şu dolgu zeminde fevkalade hissetmişsek, Kuzey Anadolu fay hattına bağlı bir deprem veyahut da Karadeniz'deki bir fay hattına bağlı deprem nasıl hissedeceğimizi e, e, açıklamakta zorlandığımı söylemeliyim yani.
Evet. Allah korusun tabii, inşallah yaşanmaz ama e, şu yani tabii yapılarımıza da değinelim. E, Ordu'da binalara baktığınızda nasıl görüyorsunuz mesela, hangi bölgeler daha böyle depreme e, dayanıklı yapılaşma içerisinde e, ve yapıların nasıl olması lazım özetleyecek olursak.
Şimdi bunu söylerken e, bir kere dolgu zemin üzerine yapılmış olan tüm binalar hepsi, dolgu zemin üzerine yapılmış olan binaların hepsi risk altındadır diyeceğim. Bir parantez açıyorum. Sadece e, kazık temelli binalar hariç. Kazık temelli binalar hariç. Kazık temelli binalar e, ayakta kalacaktır. Eğer yap, e, beton kalitesi iyiyse. Bunu söyleyebilirim. Yoksa ki diğer binalarımız ne olur? Tamam, binamızı çok iyi yapmışız ama kazık temel üzerinde değildir. Sıvılaşma potansiyeli nedeniyle binalar zemine gömülecek. Belki akordeon olmayacak, yıkılmayacak ama e, zemine gömülecek. Daha önce de söylemiştim işte e, Sakarya depremi ve Körfez depreminde üçüncü kattaki bize birebir söylediler. Üçüncü kattan balkondan yere indik dediler.
Evet.
Bina iki üç kat zemine bunu sıvılaşma potansiyeli nedeniyle zemine gömülmüş. Bunlar işte bu düz zeminler, düz zeminler hepsinin aklına gelmiyor.
Evet.
Akyazı, Dorugöl, efendim Şirinevler, efendim Ordu'nun e, Zafer düz olan düz, Zafer Milli mi geçiyor?
Evet, çarşıda düz mahalle.
Ha, evet, Karşıyaka, daha Cumhuriyet Mahallesi'nin bir kısmı.
Evet.
Yani buralarda sıvılaşma potansiyeli olan zeminler ve
Evet. Şimdi biz hep böyle ev alırken ya da taşınacağımız zaman e, evin işte genişliğine, e, içindeki mobilyalara, manzarasına, kaç balkon olduğuna, kaç odası olduğuna dikkat ediyoruz hep böyle. Ama e, İzmir'de mesela yeni ev almış insanlar mesela evsiz kaldılar. Hatta hayatını kaybeden insanlar oldu. E, keşke bu, sadece bunlara bakmasak mesela. Burası da önemli. Bu konuda tavsiyeniz ne olur? Ev alırken nelere dikkat edelim?
şimdi dolgu zemin üzerinde eğer e, yapılmış bir proje varsa bu proje önce kazık temel üzerine oturtulmuş bir bina olup olmadığını sorgulamanız lazım. Sor, yani vatandaşlarımızın sor, sorgulamak lazım.
Bunu genelde sormuyoruz ama
Birincisi kazık temel üzerine mi? Onu sorgulayacağız dolgu zeminlerde. Ki ben dolgu zeminlerden hiçbir zaman bina almayı düşünmem.
yeni projelerde genellikle zaten bu kazık sistemiyle bahsettiğiniz sistemle yapılıyor.
Vatandaşın son yirmi yılda yapılıyor ama hepsi, hepsi kazık temel üzerine mi yapılıyor onu bilemiyorum. Şimdi ben yapı denetim şirketinde değilim, inşaat mühendisi değilim. Yani kazık temelde vardı. Pek çok e, tanıdığım e, arkadaşlarım, kazık temel bina yapan arkadaşlarım var. Onu biliyorum. Ama hepsi kazık temel üzerine mi değil mi onu bilemiyorum. Yani o yüzden de bilmediğim bir konuda da yani arkadaşlarımızı e, suçlamak da istemem.
Evet, bunu sormak lazım.
E, zan altında da bırakmak istemem.
Evet, ama e, vatandaşın ev alırken bunu mutlaka sorgulaması gerekiyor dediniz.
Kesinlikle sorgulamasını.
Burası önemli.
Yani bu düz zeminde, dolgu zemin üzerine yapılmış bir binada ilk sorgulayacağım şey Temel sistemi nedir? Kazık temel mi değil mi? Kazık temelse tamam alın kardeşim. Ha, binanın beton kalitesi ne kadar iyidir değildir ben onu bilemem.
Evet.
O da yine yapı denetim e, şirketlerinin konusu oluyor dolaylı olarak.
Hı hı. Ama bunlara mutlaka can güvenliğimiz açısından dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dediğiniz gibi Elazığ'da meydana gelen bir depremde biz burada sarsıldıysak, korktuysak, çevre ilçelerde, illerde meydana gelen depremler bizi çok fazla etkiliyorsa binamız demek ki güvenlikli değil anlamına geliyor. O yüzden.
Şimdi şöyle söyleyeyim bakın. E, iki bin yirmi yılının o yaz ayındaydı. Ünye Perşembe arasındaki meydana gelen depremi Samsun'dan arkadaşlarım hissetmişler, bana telefon ettiler.
Evet.
Ta Samsun'dan biz dedi basbayağı hissettik dediler. Ya dedim Samsun nere? Ünye ile Ordu yani Perşembe nere? Ordu'da hissedilmişti de ben hissetmedim. Yani o zaman nerede olduğumu da bilmiyorum. Belki arazideydim herhalde. Tam olarak bilemiyorum. Ama Samsun'dan beni aradılar. Ya sallandık dediler. Siz hissettiniz mi diye beni aradılar. Yani şimdi sahile veya Kuzey Anadolu kuş uçumu doksan kilometre mesafede olduğumuz bir, bir Kuzey Anadolu fay hattına bağlı depremde, Ordu'da yani altı şiddetindeki bir deprem.
Evet.
Ee, bir de bu dolgu zeminin deprem şiddetini artırma olayı var. Yani bir daha söylemiş olmalıyım daha önce. Bir gölün ortasına taş attığınızda gölün o atmadan dolayı dışarıya bir dalga yayılır. Deprem dalgası da merkezi episentrden itibaren dışarıya bu şekilde yayılıyor. İşte bu dolgu zemine girdiği zaman e, kız, kayalık ve sağlam zeminlere bir anda terk ediyor, geçiyor ama dolgu zeminde bu e, geç terk ediyor. Ve şiddeti beş dereceyle girmişse terk ettiği zaman yedi şiddetinde bir deprem olarak terk ediyor ve bu geçen e, zaman içerisinde de e, zemin üzerinde bulunan binalara en büyük zararı vererek geçiyor.
Evet.
Dolgu zeminlerin en büyük e, şeysi, sıkıntısı bu diyelim.
Evet, bu arada tabii depremleri konuştuk. Ee, Türkiye Türkiye'nin depremselliğini konuştuk ama tabii süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Konu heyelanlara gelemedi diyeceksin.
Son olarak da heyelanları so- soralım. üç yüzden fazla heyelan meydana geldi. Tabii büyük çaplı üç yüzden fazla.
Ne kadar dediniz? Artmış. Ben en son duyduğumda artmış. üç yüzden çok artmış.
Ee, doğrudur.
Yani
Kaç olmuş?
yani yok sizin dediğiniz, yani ben önce, birkaç gün önce falan
Evet, anladım. Daha da e, azdı sizin en son duyduğunuzda. Evet, üç yüzden fazla tabii en son açıklanan rakam bu şekilde. Belki yine artmış da olabilir e, devamında ama e, bu heyelanları nasıl değerlendiriyorsunuz? Devam eder mi? Yağışlar da sürecek çünkü bir süre daha.
devam edecek tabii ki. Zemindeki suyu ne zaman tahliye olana kadar, yani su çekilene kadar heyelanlar devam edecektir. Su çekildikten sonra zemin belki birazcık oturup kendini toparlayacak ama nereye kadar? İkinci bir yağmur ve kar yağmasına kadar. Şimdi e, Heyelanın meydana gelmesi için birincisi suyun olması lazım. İkincisi heyelana müsait bir arazi olacak. Üçüncüsü de bu heyelan müsait arazinin altında sert bir zemin olacak. Kayalık veya buna benzer sert zemin. İki farklı zemin olacak. İki farklı zemin arasında su sızdığında ve e, bu zeminin de kendi içinde bir sürtünme katsayısı var. Bu sürtünme katsayısı düştüğünde zemin kendini tutamıyor. Bu sert zemin suyun da etkisini kaygan yüzey üzerinde e, eğim aşağı kaymaya başlıyor. Ve biz de buna heyelan diyoruz. Zeminde kütle hareketlerinden birisi.
Evet. Ne kadar daha sürer tahminen bu risk?
Yani bu yağmurlar e, çekilmeden önce heyelanların duracağını hiç düşünemiyorum. Ki yağmurlar dursa da bile kendi içindeki var olan su nedeniyle, zemin içinde var olan su nedeniyle aktivitesini yavaş da olsa devam ettiriyor. Ağır ağır da olsa. Bazıları belki daha suyun e, varlığına göre ne kadar su var zeminde bilemiyoruz da, yani suyun yoğunluğuna göre bazıları daha hızlı, daha bazıları daha yavaş. Yoğun su altında kalan zeminlerde daha hızlı hareket etmesi muhtemel yani bunun.
Hangi vatandaş nasıl anlayabilir mesela riski?
Anlayamaz. Onu anlayamaz. Ki bizim meslektaşlarımız bile çoğunlukla anlamakta zorlanıyoruz. Öngörülemeyen şeyler çıkıyor mühendislik e, incelemelerinde. Vatandaşlarımız anlama şansı yok. Ancak vatandaşlarımız ne yapacak? Bina yaptıracaksa e, jeolojik etüdün, zemin yönünden jeolojik etüdün iyi yapılması lazım. Fosil bir heyelan bölgesi mi veya güncel bir heyelan bölgesi mi? Bunların kesinlikle belirlenmesi lazım. Zemin parametrelerinin iyi belirlenmesi lazım. Farklı zeminler de olabilir. Bunların iyi belirlenmesi, belirlenmesi lazım. Bunun için de e, serbest jeoloji mühendislerinin, mühendislerince yapılacak raporların e, özenli olması, onların da incelemelerini iyi yapmaları gerekiyor.
Evet, kesinlikle ev yaparken bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Tabii ki.
Özellikle de kırsal mahallelerde, evet, kırsal mahallede genelde hiç önemsemiyoruz.
Köyünde de, köyünüzde de olsa, yani köy, köyde de kentte de fark etmiyor.
Bulduğumuz her yere, işte beğendiğimiz araziye evimizi yapmak istiyoruz. Manzarasının yine güzel olmasına dikkat ediyoruz çoğu zaman ama bir heyelan riski olan bir arazi ise işte insanlar evlerini kaybettiler. Toprak altında kalan evler oldu. O yüzden emeklerimiz boşa gitmesin, can güvenliğimizi riske atmayalım.
Ne oldu? İşte burada bu arada işte zemin incelemeleri, zemin jeolojik raporları, bina jeolojik raporları önem kazanıyor.
Burası da çok önemli.
Çünkü bölgenin depremsellik ve heyelan riski açısından bu jeolojik raporda bunlar belirlenir. Zemin parametreleri de belirlenir. Raporlar ne kadar düzgün ve arkadaşlarım ne kadar özenli çalışırsa o kadar vatandaşlarımızın lehine diyelim.
Evet. Evet. Yekta Bey, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Kolay gelsin size de. Sağ olun.
Evet. Değerli izleyenler, Bir Ekran Gazetesi'nin daha sonuna geldik. Bugün e, Jeoloji Mühendisleri Ordu İl Temsilcisi Yekta Yüksel'le birlikte hem Ordu'nun e, hem de bölgenin depremselliğini, yaşanan heyelanları konuştuk. Veda ediyoruz. Yarın da farklı konu ve konuklarla burada olacağız. Hoşça kalın.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.